Sevgili çocuklar merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde maddeyi tanımaya devam ediyoruz. Peki ne yapacağız? Maddenin halleri diyeceğiz. Herkesin hali olduğu gibi maddenin de halleri var. Şimdi onlardan bahsedeceğiz arkadaşlar. Şimdi maddenin halleri derken ne kastediyoruz? Şimdi ona bakalım. Maddenin halleri katı, sıvı, gaz olarak sınıflandırılabilir. Katı, sıvı, gaz. Maddenin üç tane hali var. Katı, sıvı, gaz. Bu üç duruma örnek vereceğiz şimdi. Maddenin halleri diyoruz ve bunlara örnek vereceğiz. Katı maddelerin belirli bir şekli vardır. Dışarıdan müdahale edilmedikçe şekilleri değişmez. Katı maddeler sıkıştırılamaz, akıcı değillerdir. Örneğin silgi. Belli bir şekli var adamın. Yani şekil yapmış. Bana şekil yapma derler ya, belli bir şekli var. Defterin belli bir şekli var. Koltuğun belli bir şekli var. Yani çalışma masasının, yemek masasının belli bir şekli var. Veya işte mercimek, pirinç, nohut küçük taneli de olsa belli bir şekli var. Katı yani. Hani nohutu siz e, dışarıdan müdahale etseniz bile belki kendi uyguladığınız kuvvetle belki onu kıramazsınız. Yani kuru nohutu. Ama tabii ısladığınız zaman yumuşadığında şey olabilir. E, şeker zaten e, küçük taneli de olsa belli bir şekli var. Evet. Yani ama şöyle bir durum da var. Yani bunlar e, küçük taneli katı maddeler. Yani normal katı maddelerden bir tık farkı şu. Konulduğu kabın şeklini alabiliyor. Mesela sen şekeri nereye koyarsan öyle olur. Tuzu nereye koyarsan aynı şekilde. Katı maddeler esnek, pürüzsüz, pürüzlü, pürüzsüz ve yumuşak olabilirler. Mesela örneğin silgi yumuşak fakat katı. Pürüzlü mü? Yani işte cam katı madde ama e, pürüzsüz. Ama işte silgi pürüzlü veya işte vesaire vesaire yani. Hani dışarıda müdahale olmadığı müddetçe e, katı maddeler şeklini koruyor. Belli bir şekli oluyor. E, işte ama şöyle bir şey de var. Hani küçük taneli maddeler de konulduğu kabın şeklini alabiliyor. Ama bunların akışkan olduğu anlamına gelmiyor. Akıcı değiller. İkinci hal sıvı maddeler. Yukarıdaki görselde bulunan maddeler sıvı maddeler. İşte su, kolonya, kahve, çay, süt, ayran gibi. Sıvı maddelerin belirli bir şekli yoktur. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Akıcı maddelerdir. Sıvılar da katı maddeler gibi sıkıştırılamaz. Sık, sık, e, katı maddeler gibi sıkıştırılamaz. Yani sıvı, sen bir litrelik bir suyu sıkıştırarak yarım litre yapamazsın. Sütü yapamazsın, ayranı yapamazsın, çayı yapamazsın, kahveyi yapamazsın yani. Ama belli bir şekli yok. Sen ka- e, suyu mesela işte bir e, böyle bir şişeye koysan bu şekilde şekil alır. İşte şöyle küp şeklinde bir şeye koysan onun şeklini alır. Yani hangi kabın kaba koyuyorsanız şeklini öyle alır ama e, şey değil, sıkıştırılamaz yine.
Üçüncü hali hava, su buharı, gaz madde, yani gaz, gazlar. Hava, su buharı, doğal gaz, L P G gibi maddeler gaz maddelerdir. Soluduğumuz hava, akciğerlerimizden dışarı attığımız karbondioksit, karbondioksit gaz maddeleri örnektir. Gaz maddeler sıvılar gibi belirli bir şekilleri yoktur. Bulundukları kabın şeklini alırlar ama ee, sıkıştırılabilirler. Dağılma ve yayılma özelliği vardır. Mesela şöyle söyleyelim. Şimdi diyelim ki arkadaşımız parfüm kullanmış. Sınıfa girdi. Belli bir şeyden gir sınıfa girer girmez hemen otomatikman biz ona uzak da olsak e, o parfüm kokusunu alabiliriz. Neden? E, dağılma ve yayılma özellikleri var. E, hava aynı şekilde işte ağacı burada yamultmuş, işte su buharı çaydanlıktan çıkıyor, tüp gaz, egzoz gazı vesaire, bunlar hep gaz maddelere örnektir. Gaz maddeler sıkıştırılabilir. İstediğiniz kadar sıkıştırabilirsiniz. Evet. <clears throat> Aşağıdaki şemayı verilenlerden yararlanarak tamamlayalım. Katı, sıvı, gaz. Özellikleri belirli bir şekli vardır. Ee, küçük taneli maddeler kabın şeklini alabilirler. Konuldukları kabın şeklini alırlar. Belli bir şekli yoktur sıvıların. Bulundukları ortama yayılırlar. Ö- e, örnek olarak burada belirli bir şekilleri vardır yani. Belirli bir şekilleri vardır. Örnek. Burada şöyle bir durum var. Mesela küçük taneli maddeler konuldukları kabın şeklini alır dememiz, yani onun belli bir şekli olduğunu e, şey yapmaz. Ortadan kaldırmaz. Mesela fasulyenin belli bir şekli vardır. Tuzun belli bir şekli vardır. Nohutun belli bir şekli vardır yani. Tamam mıyız? O yüzden e, bunun yani bununla bu farklı. Konukları kabın şeklini almasıyla bunun konukları kabın şeklini alması farklı. Örnek olarak zaten söyledik. İşte masa, sandalye bir sürü örnek verilebilir. Taş örneğin. Sıvı, su tabii ki en ve bu da hava. En temel örnekler. Devam ediyoruz. Devam ediyor. Evet, aynen. Bulundukları kabın şeklini alırlar. Sıvı. Sıvı. Yani su. Yayılma ve dağılma özellikleri vardır. Hava. Gaz yani. Belirli bir şekli vardır. Katı. Sıkıştırılabilirler. Gaz. Yani ne oluyor o zaman? E, havaya örnek verdik. Artık bu kez de ne olsun? Su buharına örnek verelim. Katı belli bir şekilleri vardır. Ne dedik buna? Taş, kaya. Bir önce, biraz önce örnek vermiştik. Havada, hava demiştik buna, yayılma özelliği vardır.
Sıvının yayılma ve dağılma özelliği yoktur. Yayılma ve dağılma özelliği olması ve sıkıştırılabilir olması onun gaz olduğu anlamına gelir. Belli bir şeklin olduğu, olduğu onun katı olduğu anlamına gelir. Bulundukları kabın şeklini alması sıvılara daha çok sıvılara has bir örnektir. Ve yani tabii ki gazlara da has bir örnek ama e, gazların daha belirgin özelliği yayılma ve dağılma özelliği olması ve sıkıştırılabilir olması. Aşağıda verilen maddenin özelliğini yazalım. Meyve suyu sıvı haldedir. Bulundukları şeklin kabını alır. Şey, pardon, bulundukları kabın şeklini alırlar. Evet. Sandalye katı maddedir. Belli bir şekli vardır. Oksijen hava yani gaz maddedir. E, yayılma ve dağılma özellikleri vardır ve bulunduğu kabın şeklini alırlar. Evet. Limonata sıvı maddedir. Bulunduğu kabın şeklini alır. Bu kadar. Evet, şimdi aşağıda verilen maddeleri bulmacadan bularak katı olanları mavi, yer, mavi renge, sıvı olanları kırmızı, gaz olanları yeşile boyayalım. Tamam peki. Yapacak bir şey yok. Yapacağız. Ayran sıvı. Sıvı olunca kırmızıydı. Ayran. Şöyle yapayım ben. Ayranı sildik. Oksi, e, çay sıvı. Çay nerede çay? Çay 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 çay. Allah Allah, nerede, niye bulamıyorum? Çay şu. Tamam, çay şuraya kadar yani. Şu sadece. Sonra çayı da sildik. Limonata. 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 Nerede limonata? Niye bulamıyorum? Allah Allah. İlginç. Yani şu. Limonata. Bu da sıvı. Hava olmaz. Buhar, koltuk, levrek, kola. Kola. Yani kolayı çok tercih etmeyin arkadaşlar. Kola yani ama siz bilirsiniz tabii. Ee, evet kahve. Kahve nerede? Kahve. Evet şurada. Kahve de bu. Şimdi ne diyordu? Katı maddelerdi. Katı maddeler mavi olacakmış. Yüzük katı madde. Çanta katı madde. Kaya katı madde. Kaya nerede kaya? Kaya katı madde de şu. Tahta katı madde. Dolap katı madde.
Koltuk katı madde. Çaydanlık katı madde. Çaydanlık epey bir uzun aslında. Şu. Ha, çay çaydanlık mı olmam bu? Yo. Allah Allah, ilginç. O zaman çay başka bir yerde mi olacak ki? Çay böyle olmaz yani. İş içi olmazdı ama çay başka bir yerde mi ki? Neyse bakacağız bakalım. O, o nasıl yapmış? Çaydanlık katı madde. Masa katı madde. Masa nerede? Masa. Masa neredesin masa? Sağ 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 var ama. Masa yok, bulamıyorum. Niye bulamıyorum? Sandalyeyi buldum. Artık onu işaretleyelim ha. Sandalye şurada bak. Sandalye katı madde. Ama masa yok. Ben bulamıyorum. Masa, masa yok demeyelim de ben bulamıyorum şu an. S'ler olan masa buradaymış. En baştaymış. Saklanmış oraya. Böyle ayıp ya. Bir insan yardımcı olur. Kitap çok ayıp. Masaya kına, masayı kınadım. Kitap. Biz yaşlıyız burada. Ben buradayım der ya. Neyse. Gaz olanları yeşile boyayacakmışız. Peki. Gaz olanlar. Artık hava gaz değil mi? Hava gaz. Doğal gaz gaz. Zaten adında var. Hava. Doğal gaz. Ee, burada kaldım. Buhar. L P G bulabiliriz. L P G de bulabiliriz. Buhar. Doğal var mı? Yok, öyle bir şey yok. L P G nerede? Ya da buhar. Buharı bakacağız. U'ya bak, U'ya. U. U nerede? Buhar. Evet, buharı bulduk. Bir de L P G kaldı. L P G. G'ye bakalım. L, L P hayır. Şurada G var ama. L P'ye baksak P. L P hayır. Allah Allah. Başka nerede var L P G? Çok ilginç. Ha şurada. L P G. Ben şimdi tıklıyorum bakalım, çaydanlığa merak ettim ben de yani. Çay ayrıyeten var mı? Çay, çay. Yok galiba değil mi? Çay şuradaymış çay. Ben de öyle düşündüm. Yani çay çaydanlık, ben onu şey yapmamışım. Çayı görememişiz burada bak. Evet. Çayla çaydanlık farklı olması gerekiyordu. Onu yanlış yaptık. Yanlış yapmadık aslında da çay ilk başta gördük, yapıştırdık ama çaydanlığın çay, çayısıymış o. Evet. Bu kadar arkadaşlar. Maddenin özelliklerini, maddenin hallerini burada bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde ne yapıyormuşuz? Ha, bölüm değerlendirme. O zaman bitti mi yani? Hmm. Vay be. İyi peki. Tamam o zaman. Bitmiş konu. O zaman arkadaşlar bir sonraki ders, sonraki, sonraki derslerimizde soruları çözüyor oluruz. Tamam mı? O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.